Derslerimize tamamlayıcı imla kaideleri konusuyla devam ediyoruz. İsimlerin yalın haliyle fiil kökleri, yani aynı zamanda emir kipleri oluyor fiillerin, hiçbir ek alımında bozulmazlar. Evet, tamamlayıcı imla kaidelerinin birinci maddesi, birinci kaide, isimlerin yalın hali yani hiçbir ek almamış hali ile fiil kökleri. Bu aynı zamanda fiilin emir kipi oluyor. Hiçbir ek alımında bozulmazlar. Öncelikle isimleri görelim. İsimlerin yalın hali demiştik. iki. iki bir isimdir. iki, y. Şurada ikinin sonunda y okutucusu var keften sonra. Yine y ile başlayan ve y okutucusu bulunan y, y eki gelmiş. iki y. Bu iki y birbiriyle birleşmez. Bunun kaidesi de var. Ee, bunu daha sonra göreceğiz. Kelimenin sonu y ile bitiyorsa ve y yine y ile başlayan bir ek geliyorsa bu iki y harfi birleşmiyor. iki y. Ve biz ismin yalın halinde olan okutucu y'yi aynen burada muhafaza ediyoruz. iki y. Burada h geldi y'den sonra. H okutucusu. iki y. Aynı şekilde. ikiden burada ne oldu? Birleşti. Y'den dala geçti. ikiden dendan eki geldi. Yine ismin yalın hali, yani hiçbir ek almamış hali, bu ek alımları olduğunda bile değişmiyor. iki D. iki D burada da. Yine sonunda H var. Bir başka isim sayı. Sayı. Sayı y. Sayıdan sonra yine y eki geliyor. Biz sayı ismini aynen olduğu gibi yazıyoruz. Buradaki okutucularda herhangi bir düşme veya değişme e, olmuyor. Sayı ya. Burada da ya eki gelmiş. Aynı şekilde. Sayısız. Ne olmuş? Y'dan sonra siz sız eki gelmiş. Birleşik yazılıyor. Bu şekilde. Sayısında. Sayısında da bu şekilde birleşik yazılarak sin. Şurada y'den sonra ikinci y'den sonra sin harfini çizgiyi uzattığı zaman sin harfi olduğunu anlıyoruz. Oradan nuna geçmiş. Oradan dal ve h okutucusu sonda. Sayısında.
Burada sevgi, sevgi, kef ve y. Li eki gelince, sevgi ismine li eki gelince sevgili oluyor. Biz ama sevgiyi aynen asli şekliyle buraya yazıyoruz. Sevgili. Sevgidir. Li yerine dir eki geldiğinde yine sevgi kelimesini aynen yazıyoruz. Sevgisiz. Y'den sonra sin gelmiş. Siz eki. Yine sevgi kelimesi aynen yazılır. Sevgisi. Si eki geldiğinde de aynı şekilde yazılır. Demek ki isimlerin yalın hali, yani hiçbir ek almamış hali, bu gibi eklerin gelmesinde hiçbir ek alımında, daha doğrusu hiçbir ek alımında bozulmaz, bir değişime uğramaz. Şimdi fiiller üzerinde bakalım. Ara fiil köküdür. Aynı zamanda emir kipidir. Yani ikinci tekil şahıs emir kipi olur. Mesela sen e, sen kitabını ara dediğimiz zaman emir veriyoruz. Bu emir kipi oluyor. Aynı zamanda bu fiilin kökü oluyor ve sonda elif gelir. A sesini elifle ifade ederiz. Bu fiil kökü de ek alımında bozulmaz. Ararsa şart eki gelmiş mesela burada. Ararsa derken burada baktığımız zaman arayı aynı şekilde muhafaza ettiğini görüyoruz. Ara emir kipini muhafaza ediyor. Üzerine ek alımı yapmış. Arıyor, yani arıyor, arıyor şeklinde yazılır. Emir kipini muhafaza ediyor. Aramak orada duruyor. Aradı. Arasın. Arasın. Yani o kalemini arasın dediğimiz zaman arasın veya beni arasın dediğimiz zaman bu şekilde, yani aramak fiilinin emir kipi, yani kökü aynı zamanda aradır. Mutlaka her fiilde kendini muhafaza eder bu kök. Hiçbir zaman buradaki okutucu elif düşmez. Bir başka örnek bul. Bul da fiil köküdür ve emir kipidir. Bulsun. Bulsun. Ne olmuş? Burada lamdan sonra sin gelmiş. Okutucu vav. Sonda nun. Keşideye uğramış. Bulsun. Bulur. Buldu. Bulsa. Bulsa yine şarttaki lamdan sonra sin ve sonda h var. Yani bul fiil kökü mutlaka muhafaza ediliyor. Diğer ekler onun üzerine bina ediliyor. Söyle, söylemek fiilinden söylemek fiilinin sorsak, şöyle bir soru sorsak, söylemek fiilinin emir kipi nedir? Söyle. Aynı zamanda ikinci tekil şahıs fiil çekimi olarak.
Söyleme. Söyleme. Aynen söyle emir kipini yazdıktan sonra M olumsuzluk eki gelmiş. Söylüyor, yani söylüyor dediğimiz telaffuzda söylüyor. Şuradaki söyleyi aynen yazacağız. Söyledi. Söyledi. Söylesem. Söylesem. Yine şart eki burada. Dikkat edersek her bir ek gelişinde fiilin emir kipi yani söyle aynen yazılıyor. Ondan sonra üzerine diğer ekler getiriliyor. Birinci maddemiz bu. İsimlerin yalın hali, fiillerin emir kipleri hiçbir ek alımında bozulmazlar. Aynen yazılırlar.